Bulutlar üstümüze düşmesin, gökyüzü kan rengine bürünmesin. Efendiler, duyun artık sesimizi, hayat güzel kalsın, bitsin bu çelişki. Bulutlar üstümüze çelişki. Bulutlar üstümüze düşmesin. Yeah. Bulutlar üstümüze düşmesin, düşmesin. Gökyüzü kan rengine bürünmesin. Efendiler, duyun artık sesimizi, hayat güzel kalsın, bitsin bu çelişki. Analardır adam eden bu milleti, Hayatı taşır omuzunda hep bir ümidi. Doğduk aynı rahimden, aynı sevinçle, Kıymayın onlara, yazık olur her bir nefese. Analardır adam eden bu milleti, Analardır adam eden bu milleti. Hayatı taşır omuzunda hep bir ümidi. Doğduk aynı rahimden, aynı sevinçle, Kıymayın onlara, yazık olur her bir nefese. Yeah. Koşuyor bir çocuk, elinde uçurtma. Siz de koştunuz vaktiyle aynı sokakta. Gözünüzdeki ışığı unutmayın, çocuklara kıymayın, yolları karartmayın. Yeah. Bulutlar üstümüze düşmesin, gökyüzü kan rengine bürünmesin. Efendiler, duyun artık sesimizi, hayat güzel kalsın, bitsin bu çelişki. Ah, koşuyor bir çocuk, elinde uçurtma. Siz de koştunuz vaktiyle aynı sokakta. Gözünüzdeki ışığı unutmayın, çocuklara kıymayın, yolları karartmayın. Gelinler aynada süslenir usulca, hayallerle bakar geçmişe umutla. Siz de bir gün sevdiniz, unutmayın, gelinlere kıymayın, dünyayı karartmayın. İhtiyarlıkta tatlı anılar kalsın, düşler ölmeli değil, hep yaşasın. Unutmayın siz de yaşlanacaksınız, ihtiyarlara kıymayın, yarın aynısınız. Bulutlar üstümüze düşmesin, gökyüzü kan rengine bürünmesin. Efendiler, duyun artık sesimizi, hayat güzel kalsın, bitsin bu çelişki. Gelinler aynada süslenir usulca, hayallerle bakar geçmişe umutla. Siz de bir gün sevdiniz, unutmayın, gelinlere kıymayın, dünyayı karartmayın. Gelinler aynada süslenir usulca, hayallerle bakar geçmişe umutla. Siz de bir gün sevdiniz, unutmayın, gelinlere kıymayın, dünyayı karartmayın. İhtiyarlıkta tatlı anılar kalsın, düşler ölmeli değil, hep yaşasın. Unutmayın siz de yaşlanacaksınız, ihtiyarlara kıymayın, yarın aynısınız. Bulutlar üstümüze düşmesin, gökyüzü kan rengine bürünmesin. Efendiler, duyun artık sesimizi, hayat güzel kalsın, bitsin bu çelişki. Bulutlar, bulutlar adam öldürmesin, hayat gökyüzü gibi hep güzel kalsın. Efendiler, duyun bu halkın sesini, barış dolsun, bitsin artık bu çelişki.